Daha önce buraya birisi logo yaptı yani.
Hı. Şimdi ben de şunu soracaktım. Buradaki çizikler ne bunlar?
O çizikleri daha önce yapmışlardı işte geçen seneden. Bir de bu yan camda böyle bir kırmızı işaret yapmışlardı yani.
İşaretlediler. Dükkan işaretlendi.
Sağ ol.
Hayır. Şey mi? Bu cam mı işaretlendi?
Burada bu kapıda işaret vardı böyle. Ya burada bu camda, ya bu camda böyle.
Burada, şurada işaretlendi. Bu camda. Nasıl bir işaret vardı?
Ya böyle işte bir dört köşe bir artı ne amblemiyse onu ben bilemiyorum.
Kırmızı yaptılar buraya. Ha, işaretlendi burası yani.
Kırmızı bir amblem işaret.
Sonra mı bu çizgiler sonra mı oldu bunlar?
Bu çizgiler evet geçen sene oldu yani.
Ha.
Yani hani dükkan işaretlendi yani. He. Ondan sonra da bu hale geldi.
Konuyu Kripo'ya bildirdiniz mi? İşaretlenme konusunu.
Kripo geldi. Tabii tabii.
Onu söylediniz.
Tabii geldi.
Hmm.
Polis geldi. Kripo geldi.
Hmm.
Burada işte dün akşam pazar günü buraya gelmiş adam, Kırgız'ın bir tanesi. Önce otomatı soymuş, ondan sonra içeriği ateşlemiş. Mutfağın penceresinden mi girmiş yoksa tuvaletin penceresinden mi? Biz kesin bilmiyoruz. Yani o artık bekliyoruz.
Şey, hırsızların sayısı belli mi? 1 veya 2.
Hırsızların sayısı bilemiyoruz yani artık onlar herkes farklı farklı bir şeyler söylüyor yani.
Hmm. Hmm.
İşte sonuçları bekliyoruz. Polisin şeyini vereceği bilgilere göre hareket edeceğiz.
Hmm. Herhangi bir yaralanan, zehirlenen.
Yok, yaralanan falan yok yani.
Hmm. Size kim haber verdi yangın olduğunu akşamüstü?
Bize, bana şu yanında bir komşu var.
Hmm.
Bulgar Türk'ü.
Hmm.
Recep isminde arkadaş.
Hmm.
O arada ben de hemen yetiştim yani. Ama ben geldiğimde bütün polisler, itfaiye arabaları hep buradaydı yani.
Yanıyordu zaten. O şey. Hazır buradalardı yani.
He, ya.
Şu makineyi soydular değil mi önce?
Bu otomatik evet, bir otomatik. Hedef biziz 2016'da Karlsruhe'de yani.
Böyle bir şey oldu mu daha önceden de bir tehdit ya da böyle bir yabancı düşmanlığı?
Yok, öyle herhangi bir kimseyle bir şeyimiz, iddialaşmamız olmadı yani normal şartlarda yani.
Evet. Olmadı. Evet. Evet.
Ama gene de bilemezsin yani insanlar hepsi iki yüzlüdür.
Evet.
Evet. Ya
Hasarı ne kadar tahmin ediyorsunuz?
çok kötü. Vallahi hasar ben anlamam yani bu şekilde her şeyle dayalı döşeli bir şeyi kursan yani en az 50 bin euro yani.
Tamamı.
50 bine çıkar mı?
Tabii. En az 50 bin euro.
İyi. 50 bine gene iyi.
Ha?
50 bine azmış diyorum o zaman.
Ya yani en az 50 bin euro, en az.
Çünkü dekorundan
Yani burayı yaptırmak zaten 40-50 bin euro yani.
Onu diyorum yani dekoru.
He.
Bir de bunu çöpe atacaksınız.
Ha? Ya hepsi çöp ya.
Bir de bunu çöpe atacaksınız.
Hani kullanacak bir alet kalmamış burada yani.
İçeride patlama oldu diyorlar.
Patlama işte aşırı
Basınç mı oldu? Basınçtan dolayı.
basınç işte, evet. Burada komşular buradaymış zaten. Yan tarafta çiçekçi komşu.
Hmm.
Onlar da Türk. Onlar görmüşler, duymuşlar.
Duymuşlar, duymuşlar, görmüşler. Ha. Ya buna geçmiş olsun diyelim.
Ya ucuz atlattık gene.
Konu şu anda
Herhangi bir can kaybımız olmadı. Ona şükür olsun.
arayanlar oldu mu? Sizi arayanlar?
Arayanlar çok oluyor tabii, açıp yani geçmiş olsun diyen arkadaşlar var.
Evet. Hmm.
Türk arkadaşlar, Alman arkadaşlar.
Konsolosluk.
Konsolos geldi buraya. Onlarla görüştük.
Evet.
Konsolos hanımla. Evet. Yani bayağı ilgilendi konsolos hanım bizimle. Görüştük yani.